Rağmen cenaze sayımız e, az olmasının önemli bir nedeni ilk günü meydana gelen e, birinci depremde dört on beşteki depremde sabahın ilk saatlerinde dört on beşte meydana gelen deprem dolayısıyla iki buçukta meydana gelen ikinci depremde insanların depremin etkisiyle dışarıda olmaları ve içeride olmamalarından dolayı ilçe merkezimizdeki can kaybı e, oldukça düşük oldu. Bu bizim yani şükrettiğimiz bir nokta, sevindirici bir nokta. Eğer böyle bir millet içeride olsaydı, havanın soğukluğundan dolayı depremin etkisi olmayıp da içeride olmuş olsaydı bizim yani e, cenaze sayımızın oldukça fazla olacaktı. Allah bu yönde de ayrıyeten bizi koru diye, diye, diye düşünüyoruz. Bizim ilçe merkezimiz olduğu gibi Polat mahallemizde ve diğer çevre mahallelerde, büyük mahallelerde olduğu gibi diğer mahallelerimizde de enkaz aynı şekilde binalar hasar gördü. Topraktepe mahallemiz olsun, bunun yanı sıra Fındık mahallemiz olsun, Çavuşlu mahallemiz olsun ve birçok mahallelerimiz bu depremden çok ciddi manada etkilenmiş durumda. Yani Doğanşehir'in geneli birinci depremde Kurucuova, Erkenek, ikinci depremde ise Doğanşehir'in merkezi olma, ağırlıklı olmak üzere diğer mahallelerimizde de ciddi bir hasar meydana geldi. Ama bu arada şunu da özellikle belirtmek istiyorum. Bu millet, Ali Cenap millet, çağısıyla, çocuğuyla, ailesiyle her türlü imkanını seferber edip, zenginiyle, fakiriyle bu memleketin yaralarını sarmak için seferber oldular.
Az mikrofonu aşağı indir. Az aşağı indir.
Şu anda yani önemli bir yani ihtiyacımız kalmadı. Uzun vadeli planlamalara neden olduk. Şu anda gıda desteğinden tutun birçok zaruri ihtiyaçlarımızın hepsi giderilmiş durumda. Devletimizin desteği ve gayretleriyle de aynı zamanda. Devletin tüm yetkilileri, birimleri aynı gün buraya ulaştılar. Ve yani bu şu anda e, devletin tüm birimleri, e, koordinatör ve kardeş belediye
Selamünaleyküm. Değerli dostlar.
Aleykümselam.
Ha, kuru dikme kimi kalırlar.
He. He.
Hiçbir şeyleri kalmaz.
Aynen.
İşte o işlerim canınızın sağlığı. Şurada beton alır sana şuranın üstünü şey işlerimdim.
Dereyi ne yapacaksın? Yalnız mı yaşıyorsun?
Ben tanımıyorum.
Tamam, ben yabancıyım, boş ver. Sen yalnız mı yaşıyorsun?
Oğlum, oğlum var da yanımda, dili yok, kulağı yok işte.
Doğduğumuz köyde
Gene de hamdolsun, şükrolsun işte tutuyor.
yabancı oldum.
He.
He.
Dereyi ne yap?
Ömür gurbet elde gelir de geçer. Anan ölür mezarına
Anlıyorum.
koymazsın.
He.
Baban ölür sinasını
Niye? O zaman bir
duymazsın. Bağrımda taşırım vatan aşkını. Gurbette, gurbette koymayın kardeş benim naaşımı. Köy yoluna dikin, köy yoluna dikin mezar taşımı. Bir yolcu Fatiha okur da geçer. Bir yolcu Fatiha okur da geçer. Okur da geçer.
Evet.